Adamlar bizi tokatlardı. Anam nereye geldim? Şimdi proluk zamanı. Bu maçı alayım da proluğumu görün. Giriş o yok. Bir alıştırma olsun diye kodla oynayayım dedim. Kol eskimiş. Seni gidip karan. Ah lan ah, dalsaydım var ya alırdım ama. İşte öldüm ben. Ama canım dolduğuna bana da aman hiç hoş değil. Ama benim de kaçamamam. Of vallahi. Dirimlik yok. Önümüzdeki video gizli olsun da. Dirimlik bir iki video sonra gelir. Artık YouTube'da aktifim. Her gün en az bir video gelir. Anam. Ya Colt. Sen bunu istediğin... Ana vur ama. Ya vur ya. Of hiç hoş değil. Arkadaşlar benim tablet bozuldu, vurmuyor. Şarjım da 72. 30'dan sonra gidiyor. 72 şarjım 42 yani. Gene iyisin. Ay. Ay. Bak. Full elim ateşte olacak. Bir şunu da verelim. <laughs> Çok komik. Ama böyle. Şimdi bak. Are you ready? 1, 2, 3, 4. Na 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 na. Çok akıllıyımdır. Ay. Var ya, bundan şey gelirse, karakter gelirse başlık karakterim. Lan kaç. Yenile lan canımı. Şimdi canım bir max. Oy sen bir hoştur. Pusmak gibi yok. Size iki el veriyoruz. Pardon, 500 el veriyoruz. Bize burada artistlik taslıyorsunuz.
Yalnız görevler en fazla kaç veriyor? 500 veren var. Ha. Ya şu ağzını kapat. Şu kolun ağzını kapatsınlar. Yoksa açarım. Bu videonun hiç edit olmaz ya. Zaten hafıza alamak için yer arıyor. Anneme yardımcı olurum. Ya koca yürekli adam be işte. Aga be. Yok be ya, üşeneceklikten. Konuşmayı unutanama. Türkçemiz yok. Dur şunu verelim de kazanalım. Burada adam kesinlikle yok. Bu proluktan arkadaşlar bu arada yani. Yani görmekten değil yani, ben oraya bakmamıştım yani. Yalancı. Sen olur yalan. Ya ayı. Ya ayı mısın sen? Evet. Bu arada arkadaşlar yani. Önümüzdeki video arkadaşlar Brawl Stars olmaz ama Brawl Stars'ın yani önceki videonun yani bugün günlerden ne ki ben şuna bakayım. Bağırken ateş ettim. 6 Temmuz'muş. 8 Temmuz'da arkadaşlar konuşmayacağım, seslendirme olacak. Ve arkadaşlar Brawl Stars hikaye modu. Önceden bilme gibi bir şey ya. Ulan sen kendi pro mu zannediyorsun? Abo. Ya proyum yani. Hiçbir şey. Ya kol ağzını kapat. Ağzını kapat. Herkes robotlaşmış. İşte son çağımızda böyle. Bu arada arkadaşlar en son videomda 1600'lerdeydim. Şimdi 3000'im. Proyuz ya. Adam öldü. <laughs> Fakat arkadaşlar bu video, evet bu videomuz. Ya ben sana sıkamayacak mıyım? Geri yani demek istemiyorum ama öyle. Pardon. 80 canla kurtulduk. O bir mucize mi? Ne? Kankam benim. Gelme. Geliyor mu? Bakayım. Şurayı da şurayı da.
Lütfen videoyu kapatmayın. Abo, ortaya girdiğiniz anda arkadaşlar bir arena modu. Evet, bir arena modu arkadaşlar. Arkadaşlar arena modu. Abo. Ya kıstırma olayını hiç sevmiyorum ama bunu biliyorsun. Veya bilmiyorum. Bu videoya 2 milyar 2 trilyon 5 milyar çarpı 2 2 2 girişim olduğundan dolayı bir like atın be. Ana. Direkt ortaya gideceğim. Hiç uğraşamam vallahi. Minecraft. Skyblock. Benim gibi kaç akıllıyım. Temel alan, tablet bozuk olan insan. Eksi 10 kupamız, evimizde evimiz. Arkadaşlar prolayım mı? Dalga geçti lan benim. Bununla oynamayacağım. Aa, bu video en az 3800 olacak. Veya en az bir 10 dakika falan işte. Arkadaşlar pembe almıyorum. Önceki maçtan sonra aynen. Yazık lan adamın hayallerini çekip. Burada en akıllınız ve en iyi oynayanınız benim ama takım olduktan sonra da birader. Şşt, ben alttakiyle takım olamıyor muyum? Abi yapma ya. İlk önce kim vurdu? Tabii ki de ben. Göreceğim şimdi. 10 kişi vardı. Aynen canım aynen. 10. oldu. Crow'a şuradan baktığımız zaman öğrenci gibi durmuyor mu? Cini aslan, sivri dişli kaplan. Aslan mı ne işte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sivri dişli kaplanların ve aslanların nasıl olduklarını inceliyoruz. Buzul çağı. Ben bu sahneyi yaşamıştım. Yok pembe.
Enerji drink lazım. Ulan ne yapacağım? Red Bull mu içeceksin kanatlandı? Ben hala videomuzun sponsoru. Yalan mı ya? Orada çalı var mı? Var. Abo! Orada çalı var mı dememin. Aldı mı lan? O adama hiç dalmayayım.
Sorry, didn't see you there.
Kıyamam diyecektim de kıydım işte ben. İş işten geçti. Tamam, şimdi buranın ağı benim. Ne yapacaksınız? 720 720 vuruyorum. Ne yapacaksınız? Mesela ben bunu alırım. Alırım dedim mi alırım. Ulan adamın hayali var. Hayal yıkan bey. Tamam lan, kupamızı alalım. Colt oynayayım. Bu adamın da harikası yok. Üzülün lan ama Max'i var işte. İki kupa yolu savaşçısı bir ender, iki ender bir süper ender, iki süper ender bir gizemli, iki gizemli bir efsanevi, iki efsanevi de bir kromatik karakter getirir. Yani iki kromatik karakterle oyunu bitirir. Yok yıldız gücü. Yok mu ya? Of, ben o Rosa'dan intikamımı almayacak mıyım lan? Alamayacak mıyım? <laughs> Bence git. Bro bence git. <laughs> Adam çok komik. En az 3800 demişim. Zaten 3800'müş. İki tane daha kazanacağım. Hayallerimiz neresi biliyor musunuz? Hayal dediğimi unutmayın. Kupa ligi ne lan? Ne diyorsun lan?
Ne diyorum lan ben? Çıldırdım şarkı. Ha. Ne geçiyor? Bu oyunda Shelly'ysen ve karşında da bir Shelly varsa en fazla yükü değil, en önce vuran kazanır. Çünkü ultisi de var ve ultisiyle bir ulti, iki ulti ve 5000 ulti doldurabilecektir. Pompalı. Yalnız sen oraya sıkıştın. Ne yapacaksın lan bana sen? Ne yapacaksın lan? Abo! Orada adam, burada adam. Kitle sistem. Ver şu yanıma. Yarı yolda mantarlar da mı bitti be kardeş? Savaşın lan. En gafil anınızda çıkacağım. Abo! Adam beni görmüş de. Yalnız sen niye bana doğru geliyorsun ki? Sen niye besleniyorsun ki? <laughs> Aa, ama olmadı ki. Niye olmadı? Enes Batur izledikten sonra amcama hemen şaka yapmalıyım. Oho, bitsin.